Ya abi Allah'ın bu uçkunu yeme ya. Zaten sen benim zaman kıçı kapıyam ya.
Derim abi yiyeceksin. Ya biraz geç. Ya yemeyeceğim ben ne kızıyorsun ya? Oyna, oyna ya.
Abi bırakın uşku muşkunuzu, biraz önce oynayayım, şimdi polis gelecek, yakalanacağız ya.
Ulan abi sen oyunu oyna, burada bizi kralı bulamaz ha.
Ne oluyor burada?
Memur Bey, hoş geldiniz.
Bu ne vaziyet?
Temizlik yapıyoruz memur bey.
Bu ne biçim temizlik? Beyler çıkın, kimliklerinizi gösterin hadi. Dayı ne yapıyorsun burada?
Hiç uçkunu yiyordum memur bey. Yersen. <laughs>